Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün arkadaşlar sonunda o beklediğimiz güncelleme oyuna geldi. Bizi direkt ne karşılıyor? Burada arka tema değişmiş. Görmüş olduğunuz gibi ve tabii ki müziğimiz de değişmiş. Müziği bir ufaktan bir dinleyelim isterseniz. Çok da coşkulu değil. Böyle o bir ara böyle metal şeyler gelmişti ya, böyle kırıp parçalıyormuş gibi bir havalar vardı. Öyle değil ama yine değişmiş bir <laughs> müziğimiz var. Ve savaşçılar kısmına şu anda yeni karakter, yeni sezonla birlikte gelecek olan Sam karakteri şu anda eklendi. Buradan girip siz de çatır çutur bunu deneyebilirsiniz. Görüyorsunuz değişti. Geçiş ekranı değişti. Buraya girdiğimiz zaman gördüğümüz ne var? Robotlar değişti. Robotların remodeli gelmiş oldu. Bir de ben sneak peek videolarında şunu unutmuşum. Hop, bunu buradan gidip bir yerden alabiliyorduk. Ben bunu baya baya unuttum yani. Bir dakika, bir şey merak ettim. Onu yerden alırken hasar yiyor mu? Yemiyor. Hani şimdi bu geri gelirken hasar yiyordu ya. Hasar veriyordu ya yine. Evet, bir seviyesini görmüş oluyoruz bu arada şu an. Bak şöyle hop geri gelirken yine hasar veriyor ya. O yerden alırken olmuyormuş demek ki. Tabi burada şimdi robotun üstünde kalmadı da az önce robotun üstünde kalmıştı. O şekilde olmuyormuş. Onun dışında buradan şöyle sizlere şunu göstermek istiyorum. Haberler kısmına girip buradan bakarsanız bütün her şey zaten yazıyor. Bizde de bu güncelleme notları vardı. Ya burada neye bakabilirsiniz? Buradan yeni aksesuarlar falan, bunların hepsini bu arada bu videoda çıkarmaya çalışacağım. Harita şeyini görebilirsiniz. Onun dışında dengelemeler de burada yine olması lazım. Dengelemelere bakmak gerekirse burada Buzz'ın sağlığının arttığını görüyoruz. Poco'nun ana saldırısı artmış. Nita'nın yine ana saldırısı artmış. Bunları göstermemiştim ve süper doldurması şey olmuş. Nita'yı bayağı bir bufflamışlar. Nita'yla oynanır abi. Ulti doldurması hızlanmış. Şeyi artmış. Hasarı artmış. Güzel bir şekilde bayağı bir şeyler yapmışlar. Evet, Jackie'nin yine hasarı artmış. Meg'in ultisi daha hızlı bir şekilde dolmaya başlamış. Burada da nerfler var. Penny'nin sağlığı düşmüş. Carl çok güçlüydü. Sağlığı düşmüş. Crow'un yavaşlatan toksini 3 saniye. Abi güzel olmuş. Crow abi harbiden o yavaşlatan aksesuar bastığı zaman zehir ediyordu ya. Evet, Bonnie'nin kilidi 5200'den 4800'e düşmüş. Yani bu şekilde buradan bütün dengeleme değişikliklerine bakabilirsiniz. Şimdi benim öncelikli hedefim burada Griff ve ücretsiz mega kutu geldi. Bu yoktu, bu yoktu bak. Ücretsiz mega kutu vermiş. Adamsın, eyvallah. Bizim öncelikli hedefimiz arkadaşlar, şimdi bir Griff'i bulayım ben. Griff'te şu an ikinci aksesuar yok. Onun dışında Buzz'ımız da yok. Buzz nerede abi? Buzz da burada. Buzz'ın ikinci aksesuarı yok. Bir de Otis'in ikinci yıldız gücü gelmişti. Ben onu hala almadım. Çıkarsa bir de o çok güzel olur Supercell'cim. Teşekkür ediyorum. Sezonun bitmesine 5 gün olduğu için daha yeni sezon gelmedi. Fakat burada bir özel görev var. Bu sezonun sonuna kadar bunu yapmanız gerekiyor. Burada bir profil simgesi bu muhtemelen. Yani profil simgesine benziyor. Spreye falan benzemiyor. 100.000 hasar verirseniz çift hesaplaşmada bu şeyi de alabilirsiniz. Bu videoda onu da alacağız. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ve ücretsiz mega kutuyla başlayalım. 3 yazdı geliyor.
İki tane çıkardım. İki tane çıkardım. Birinci aksesuar ver ikinci aksesuarı. Ah be. İki aksesuarı da tekte çıkarmış olsam çok tatlı olurdu ama sonuçta yine iki tane çıktı arkadaşlar. Yıldız gücü artı aksesuar tek kutuda müthiş. Bir de baz lazım bize abi. Bazı da verirsen çok tatlı olur. Şuradan iki mega kutuyu açacağım. Evet, jeton verdi. Jeton vereceğim mi? Jeton verdi yine. Tamam. Bir tane daha var megamız. Bunu açalım. 3 yazdı ve verdi abi. Evet, çok güzel. Yani ben bu kadar hızlı çıkacağını gerçekten beklemiyordum. Üçünü birden çıkarmış olduk arkadaşlar. Marketteki şeyleri alarak zaten 120 bin yıldız puanı var. Bir halta yaradı yok. Sezon bitecek üstüne şu an. 15 bin 20 bin falan güç liginden yine gelecek. O yüzden önemli değil. Oradan onları ben rahat bir şekilde açabiliyorum mega kutuları. Şimdi şöyle bir durum var. Yeni aksesuarları denemeyeceğim. Sneak Peek'te denemiştim. Amacım sadece çıkarmaktı. Çıkardık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi burada benim bo görevim var. 3 tane kazanmam gerekiyor ve map uygun abi. Bolluk ve kıtlık ortayı görebilmek adına bo görevini yapacağım. Yani yeni aksesuarları veyahut da Otis'in ikinci yıldız gücünü bu videoda denemeyeceğim. Şu anki hedefimiz 100.000 hasar vermek, şu sembolü almak. Onun dışında bo görevini bitirmeye çalışacağız. Arada da tekrar oyuna basarız. Bakalım şu gözü alıp hemen olaya girmek istiyorum. Haydi bakalım, direkt maçımızı buldu. Yine yükleme ekranında görüyoruz burada arkadaşlar. Şu anda yanıma baz geldi. Kral şunları bir hemen serisinden bir toplayıversen. Aynen adamsın. Şimdi şunu da aldık. Ulti kasılalım mı? Ortaya mı girelim? Kanka biraz bekleseydin. Aa, aksesuar. Lan yeni aksesuarı adam bize göstermiş oldu. Çık oradan. Çık. Çık lan dışarı. Hala denemeye çalışıyor. 6 tane yük çok güzel oldu. Müthiş oldu. Yani yeni aksesuarı gösterebilmemiz de çok iyi oldu arkadaşlar. Öldü o. Tamam. Şimdi şuraya şunu bir attım. Bizde ya bu el. Bu eli vermeyeceğiz. Bu kadar yükle. Antepli kardeşimle birlikte. Sen niye bu kadar bizi denemeye, darlamaya çalışıyorsun peki? Aşınıyor arkadaşlar. Bayıldı yani. Bo power kardeşim bu ya. Boru değil. Oradan kaçamasın o. Gelsene Bazcığım. Öldü. Hak ederek gayet güzel bir şekilde öldü. Şurada bir ulti kasılalım mı? Gel. Benim ulti yakın zaten. 3 takım kaldı bile şu anda. Güzel bir şekilde hasar vermem lazım. Hasar görevini yapıyoruz. Şak. Evet, aksesuarını bastı yine bakın. Alanındaki yerleri görüyor kardeşim benim. Bunu nereye atalım ya? Bunu buraya atalım. Bunlar çatışırsa bir anda unutup. Bu niye gözüküyor lan? Yakaladı bizimki. Bizimki bitirdi ya hasarını. Onda varsa hasar görevi o bitirdi yani.
Şak. Tamam, bu bayıldı. O da onu bayılttı. Güzel bir win almayı başardık. Antepli kardeşimle. Kaç hasar verdik? 36.000'de hasar vermişiz. Gel bir tekrar oyuna basalım. Zaten tekrar oyuna görev de var. Boyla kazanmamızı da yapıyoruz. 3 görev birden şu an güzel bir şekilde gidiyor. Eğer böyle bu tempoda devam edersek 36.000'de 3 elde bitmiş olur. Zaten kazandığım adamla bir daha kazansam şaşarım. Bu oyun böyle arkadaşlar. Çık kanka sen şimdi, biz bir devam edelim yolumuza. Hadi neyse gel hadi gel. Gel gel aynen gel. Bir tur daha oynayalım. Bir tur daha deneyelim. Bir tur daha eksi yersek zaten garanti kaçış bu sefer. Gel direkt ortaya girelim. Azıcık delikanlıysan gel yani. Onu yamulttuk bu arada. O adam bayağı şu an yamuk yani arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Bir daha ortaya girmek ister misin? Tamam, biz ortayı çok güzel aldık. Tamam bu ya. Şimdi şuraya şunu kuruyorum hemen. Oradan gelip vurursam var ya, senin peşini bırakmam. Aferin. Aferin sana. Heh, çok güzel oldu. Şimdi şurada yük var mıydı? Evet, burada da yük varmış. Bari hazır bizim adam ortayı tutuyorken ben şunu da bir alayım. Gelme gelme, ben yük alıyorum. Aa, burada da yük varmış. Buraya da gelmemişler hala. O zaman 9 yükle biz bu işi bitirir miyiz? Bitiririz bence. Hasar görevi var ama ya. Biraz hasar vermek istiyorum ben. Shelly. 1700 1800. Öldü o. Yüke gitmeyeceğim. Hasar görevi hocam. Tamam sen onu orada bir yaşa biraz. İzin verdim. Şuradan bir şurayı bir açayım. Anlık kaçmam gerekebilir. Şak şak şak. Şey nerede ya? Ha, çıktı o da. Ama mayını öyle bir yere koymuşum ki kimse basmıyor ya. İnsan biraz düzgün bir yere koyar ya. Böyle iş mi olur ya? Tamam, o da gelmiyor. Abi yukarıda takımlar o zaman. Aşağısı boş ki. Aşağıda bir boğumuz var şu an. 4 takım varsa yani. Selamünaleyküm. Tamam, arkadaşın da kasmazsan bir. Tamam, o da öldü. Şimdi şu boğuyu bizimki ölüyor lan. Selamünaleyküm. Tamam lan, harbiden yine aldık. Basın nasıl kaldı gördünüz mü? Yamuk yumuk bekliyor orada. Evet güzel, bir 30.000 daha hasar verdik. Bak son elde hasarı zaten bitireceğiz. Bo görevi de bitsin. Tatlı olsun. İkisi birden olsun. Yapma be. Ulan Leon var ya bayıldı. Tamam kanka, o senin antin. Bir sakin ol biraz. Biraz sakin. Ama antin ya. Antin antin abi antin ya. Ama gözünü seveyim senin ya. Oynamayacağım. Tekrar oyuna görev falan yapmıyorum. Git şuradan. Hasar da bitmedi zaten. Yani şöyle garanti oynamak varken neden böyle saçmalıyorlar anlamıyorum. Yani Ah be kardeşim be. Gerek yok, anlıyor musun? Win'de artık bakalım, olursa olur. Olmazsa yapacak bir şey yok. Evet, bizimki bayıldı. Bizimki yine gitti öldü. Ya ben boyla girmiyorum. Bu adam neyine güvenip böyle saçma sapan gidiyor. Ah ah, bu oyunu oynayanlar valla kafa yedirtir insana ya. Cidden yedirtir yani. Adamın attığı mayınları görmemiş bile. Tamam, görev bitirdim arkadaşlar ben. Tamam, ölebiliriz abi, hiç sıkıntı yok. Giderken şunu da yanımızda götürelim. <laughs> Tamam arkadaşlar, ben hasarımı verdim. Adam gitti gitti ortaya öldü sadece. Başka hiçbir şey yapmadı. Bu görevi bitmemiş oldu. Yapacak bir şey yok. Oyuncu simgesiymiş. Bir tane robotlu oyuncu simgesi almış olduk. Yani görevi bitirdik arkadaşlar. Yani bu oyunu bitiremedik. İnanılmaz enteresan olaylar. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.